Evet. Kurtarma ekibi aşağı indi. İnşallah hayırlısı yine çıkacaklar yukarıda. Düzce itfaiyesinden arkadaşlar köpeğimizi almaya geldiler. Köpeği kurtardık çok şükür. Çavuşum çok teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olun. Ellerinize sağlık. 18 Şubat 2020 günü 22 günü e, çıktığımız Çatalçam bölgesinde e, av esnasında e, dereye suya kapılarak dereye sıkıştığını tespit ettik. E, itfaiye arkadaşlara haber verdik. Arkadaşlar sağ olsunlar geldiler. E, vakit geç olduğu için o gün birinci gün vakit geç olduğu için köpeği kurtaramadık. Tespitlerimizi yaptık. İkinci gün arkadaşlar tekrar geldiler. İkinci gün e, arkadaşlar e, köpeğimizi sıkıştığı yere inerek oradan karşı tarafa, e, derenin karşı tarafına, derenin debisi yüksek olması sebebiyle köprü kurdular. Karşı tarafa geçerek köpeğimizi aldılar e, ve sağ salim e, bize teslim ettiler. Arkadaşlara kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, Düzce İtfaiyesi bu konuda gerçekten e, çok özverili ve güvenli bir şekilde çalıştılar. Köpeğimiz de burada gördüğünüz gibi sağ salim bize teslim ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çatalçam köyünde bize gelen ihbar sonucu e, hayvanın dere içerisinde mahsur kaldığı ihbarı geldi müdürlüğümüze. Kurtarma ekibi olarak iki gün e, zorlu bir uğraştan sonra hayvanı e, bulunduğu yerden kurtarmayı başardık. Ama bu süreç içerisinde ilk gün e, beş saat bir keşif yaptıktan sonra kurtarma keşifi yaptıktan sonra e, havanın kararması sonucu hayvanın emniyette olduğunu e, anlayınca müdürlüğümüze geri döndük. Bir sonraki gün e, kurtarma operasyonu için tekrardan e, vaka mahalline gittik. Yaklaşık bir 3 kilometre gibi bir yürüyüş mesafesinden sonra Çatalçam deresine vardık. O günkü, bir gün önceki tasarladığımız kurtarma operasyonunu gerçekleştirmek için e, 40-50 metre kadar bir iniş ve tırmanışımız oldu. Ve e, köpeğimize ulaşmak için yine dere içerisinde e, köprü kurmamız gerekiyordu. E, sert akan ve debisi yüksek olan bir dereydi. E, köprümüzü kurduk. Hayvana sağ salim ulaştık. Hayvanın genel sağlık durumu e, sıkıntısı yoktu. 6 saat gibi bir operasyonla e, kurtarma işlemini gerçekleştirdik. Hayvanımızı sağ salim e, mahsur kaldığı yerden kurtardık. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.